Yemin yeni bölümde neler olacak? Yemin dizisi analizlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Diziye ve bize destek olmak için videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olup gönderi bildirimlerini açmayı unutmayın. Şimdi dilerseniz analizimize geçebiliriz. Yemin dizisinde Cavidan bu zamana kadar yaptıklarının bedelini fitil fitil ödemeye devam edecek. Cavidan aç susuz öleceğini düşünürken Cemre'nin Talaz'ı devre dışı bıraktığı bu plan ne yazık ki başarısız olacak. Talaz, Cavidan'ı o kimyasal atıkların ve farelerin olduğu depodan çıkaracak. Peki Cavidan bunu kendisine yapanın Talaz olmadığını anlayınca gerçek düşmanın Cemre olduğunu anlayabilecek mi? Cavidan her şeyin sorumlusu olarak kimi görecek? Diğer taraftan Reyhan ve Emir'in başları düşük tehlikesi ile büyük derttedir. Bebeğin düşme riski olduğu gibi Reyhan'a da zarar verme ihtimali de olacaktır. Peki Emir bebeği ve Reyhan arasında kalsa sizce kimi seçer? Emir tabii ki Reyhan'ını, biricik karısını seçecektir. Ancak Reyhan böyle bir seçim arasında kalsa tabii ki de bebeğinin yaşaması için kendi yaşamını bir an bile düşünmeden feda edecektir. Reyhan'ı bekleyen bu zor süreçte en büyük destekçisi Narin olacaktır. Narin bir doktor olarak olduğu kadar bir kardeş olarak da Reyhan'a destek olacaktır. Bir yandan bebeği ile eşi ilgilenen Emir, diğer taraftan annesi Cavidan için harekete geçecektir. Kemal, Narin'i ailesi ve kendisi için unutmaya karar vermişken her seferinde Narin ile karşılaşmak zorunda kalır ve her seferinde bu kadına ne kadar aşık olduğunu bir kez daha anlar. Reyhan'ın Kemal'e sözleri Kemal'in aklını karıştırmıştır. Narin seni seviyordu. Onun senden ayrılmasının bir sebebi olmalı diyen Reyhan Kemal'i darmadağın etmiştir. Kemal bir yandan Narin'i unutmaya çalışırken Narin'i bu duruma mahkum eden olayı da araştırmaya başlayacaktır. Diğer taraftan Narin de gizli gizli Masal ile görüşecektir. Peki Kemal Narin'i Masal ile görüştüren ve defalarca sözünü dinlemeyen Şehriye ablaya ne ceza verecektir? Yemin dizisi yeni bölümden bizlerden bu kadar. Daha fazla Yemin dizisi videosu için videomuzu alt taraftan beğenmeyi ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olup gönderi bildirimlerini açmayı unutmayın. Bizi izlemeye devam edin. Herkese iyi seyirler arkadaşlar.